Şu an gelen gidenimiz yok. İlk canlı yayın. O Yunus kardeşim hoş geldin. Aleykümselam kardeşim. Sesim geliyor mu Yunus kardeş? İki kişi geldi. Hoş geldiniz arkadaşlar. İlk canlı yayını başlattım. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hüseyin, aleykümselam Hüseyin Kaçar kardeşim hoş geldin. Aleykümselam Tuhaf Piton. Eyvallah, ses geliyor. Eyvallah. İlk canlı yayınım kardeşim. Beklerim birazdan. Eyvallah, Allah razı olsun. Siz nasılsınız? İyi rahatsınız inşallah. Tuhaf Piton nasılsın kardeşim? İyi rahatsın inşallah. İlk defa telefonla bir canlı yayın yapıyorum. İlk dört kişi olduk maşallah. Arkadaşlar. Eyvallah Hüseyin Kaçar kardeşim. Allah razı olsun. Sağ olasın. Vallahi çok şu an çok mutluyum arkadaşlar. İlk canlı yayınımı açtığım için. Teşekkürler Şeyhimiz kardeşim. Allah razı olsun. Şu an ilk açtığım için e, düzeldi mi Yunus kardeşim? Eyvallah. Hoş geldin. Şimdi ben e, izleyemediğim için ben burada sadece bir yorum yapabiliyorum. Sesimiz net geliyor. Eyvallah Şeyhimiz kardeşim. İki, iki beğenimiz oldu. Sağ olun. Beğen, beğenenler dert görmesin. Ya şimdi ilk canlı yayın olduğu için fazla bir net olarak çekemiyoruz. Oo, Kimran T V, Adem Öztürk, hoş geldin kardeşim. Sağ olasın. Ya, muhabbet kuşlarımızın. Kardeşim, Tuhaf Piton, nasılsın?
Olur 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 Adem Bey. Olur kardeşim, kesme muhabbeti. Siz de yazın ki buradan ben cevaplayayım. Sormak istediğiniz sorularınız varsa. Evet, bu e, Japones kırması muhabbet kuşumuz. E, dişisi tepeli mantolu muhabbet kuşumuz. Tepeli mantolu. Bunu çifte attık. Şu an daha bir şeyleri yok. Vallahi canlı yayın güzel oluyormuş. Sohbet amaçlı ve arkadaşlarımızı görüyoruz. Ne güzel. Eyvallah. Hükümran T V, Adem Öztürk. Vallahi ilk defa canlı yayın yaptığım için e, şu an bir garip hissediyorum. Heyecandan olması gerek. Teşekkür ederim. üç, üç like'ımız oldu. Şöyle geçelim. Biraz da sultan papağanlarımızı çekelim. Bu yavrular. Şu an üç kişi izliyoruz. İzleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum buradan. İlk yumurtamız gelmiş. Sultan papağanımız. Eyvallah Şeyhimiz kardeşim. Vallahi böyle güzel oluyor. Canlı yayın açarız. Yok güzel kardeşim, muhabbet kuşu, e, sultan papağanı var kardeşim. Bıldırcının, bıldırcın yok. Bıldırcın e, küm, e, tavuk kümeslerinde falan oluyor. Güzel kardeşim. Yani şurada e, bir tür bir tür tavuk şeyi bıldırcın. Yani genelde onu tavuk kümeslerinde besliyorlar. Biz gibi kanatlı kuşlar olduğu için. Eyvallah. Vallahi güzel oluyormuş böyle canlı yayın muhabbet etmek. İlk defa bir canlı yayın.
Aklımda kümese ziyarete bu pet shop'a gitmeyi düşünüyorum bir tane. Arkadaşın pet shop'u var. Arkadaşlar yani bir sevdiğimiz Murat abi diye bir abimiz var. Onun yanına gideceğiz. Hüseyin Kaçar kardeşim gitti galiba. Aynen köyde de iyi bir çekim olur. Evet Hükümran T V köye de gideriz inşallah. Vallahi ilk canlı yayın harika bir canlı yayın oldu. İzleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ama işte bunu telefonu sabitlemek lazım muhabbet için. Evet arkadaşlar muhabbet edelim. Sorun. Bunların yumurtası var mı bakalım. Maşallah beş yumurtamız var. Ya biraz şunu şeyimiz e, tam bakımı olmadığı için ilk canlı yayınım olduğu için e, fazla şeyimiz olmadı. Artık öğrenmiş olduk. Haftada bir sefer canlı yayın yaparız. Hedefimiz güzel kardeşim. E, bir hedefimiz yok. Maksat bilgilendirme amaçlı kanalımız. E, kuş işte besleyicilerine, kuş severlere elimizden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu şekil e, uğraşıyoruz. Yani bir amacımız, bir gelirimiz, bir şeyimiz yok e, YouTube'dan. Sadece işte bilgilendirme amaçlı. Senin kanalın da güzel e, Şeyimiz kardeşim. Çok bilgili videolar paylaşıyorsun. Takip ediyorum. Eyvallah Şeyimiz kardeşim. Allah razı olsun. İşte çekimlerimiz köyde olacak. Ee, işte pet shop'a gideceğiz. Öyle düşünüyorum. İşte vakit buldukça. Şu an e, bir kişi var izleyenimiz. Eyvallah Şeyimiz kardeşim. Sen Allah razı olsun. Senden de Allah razı olsun güzel kardeşim.
Şöyle, şöyle gelelim. Ya vallahi ilk canlı yayın olduğu için tam olarak e, tam net olarak e, fazla konuşma kabiliyeti olmadığı için güzel mantıklı düşünmüyordum ama e, senin söylemen güzel oldu Şehmus kardeşim. Onu da e, düşünürüz. Hayvanat bahçesi doğru söylüyorsun. Çok güzel, mantıklı. Geldi.